E K. Gel.
Bırak Allah'ını sen. Yeme beni.
Ya! Harika. Bir daha fırla. Götür kıza, götür kıza. Hadi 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 hadi. Hayır bak ipi var, ipinden çek.
Emanet götürebilir.
Hadi bakalım E K nasıl kayıyor? Karı gördü. Karda. Bir daha. Bir daha yap. Geliyor. Aferin. Hadi bakalım şimdi kartopu oynama. Hadi bakalım.
Yumuşak kar bu.
At abi, at abi, vur abi, vur abi, vur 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 vur. Vur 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 vur. Allah.
Vuramadı. Ben vuramadım.
<coughs> Ah, saldır.
Ana.
Allah kafadan vurdu. Oh oh oh. Sen de o kafadan vurdun.
Babaya bak, baba.
Tamam tamam yeter abi yeter. Lan oğlum ne yapıyorsun yeter lan. Allah. <laughs>
Daha iyi. Çocuk oynasın ya.
Tabii canım.
on beş senedir görmedik ki.
Çocuk, çocuk yedi yaşına kadar oyun içindir.
<laughs> on beş sene önceydi değil mi? Güzel kar yağmış.
Ha.
Mehmet abi. Üsküp'ten gelen. Mehmet abi.
Vur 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 vur. Vur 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 vur.
Bana bak. At ona.
At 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 at. Allah vurdu.
Şu arkadaş niye bekliyor ha? Dur abi dur. Adam sıkışıyor zaten. Allah.